Hikaye 1. Bu kızı yaklaşık 3 yıldır beğeniyordum. Aynı üniversite derslerindeyiz ve pandemi sırasında onu neredeyse hiç görmesem de hala ona takıntılıydım. Geçen hafta onu dışarıya davet ettim ve kabul ettiğinde gerçekten çok mutlu oldum. Bugün yakınlardaki bir restoranda buluştuk ve işte her şey burada başladı. Benim utangaç mesane sendromu adı verilen bir durumum var. İnsanlar çevremdeyken halka açık tuvaletlerde idrar yapmam fiziksel olarak mümkün olmuyor. Gerçekten gitmem gerektiğinde bile yapamıyorum. Endişeli olduğum ve hava çok sıcak olduğu için ne kadar çok su içtiğimi aptalca fark etmedim. Birkaç kez tuvalete gittim ama tabii ki idrar yapamadım. O zaman bana eğer kendimi iyi hissetmiyorsam eve gitmemin tamamen sorun olmayacağını söyledi. Ben de kabul ettim ve özür diledim. Hesabı o ödedi. Çok tatlı ama gerçekten ona geri ödemem gerek. Çıktık ve olay aslında otoparkta oldu. İdrarımı tutamadım. Orada travmatize olmuş bir şekilde duruyordum. Bu kızı o kadar iyi tanımıyordum ama dalga geçilmeye hazırdım. İlk olarak aman tanrım iyi misin dedi. Sonra sırtımı okşamaya başladı ve ceketini çıkarıp üzerime sardı. Bunun herkese olabileceğini ve bana duş almam için evine gelebileceğimi söyledi. Evi sadece 2 dakikalık bir mesafedeydi. Ben de bunu kabul ettim çünkü kendimi tiksinç bir halde hissediyordum. Evine gittik ve aslında harika bir gün oldu. Duş aldım, kıyafetlerim kuruyana kadar çizgi film izledik, hayat ve derin konulardan konuştuk. O da bize dondurma aldı. Onun beni rahatlatmaya çalıştığını biliyorum ve bunun için onu seviyorum ama yine de içimden kötü hissediyordum. Bir saat önce ayrıldım çünkü gece çalışması gerekiyordu. Kapıda bana sarıldı ve güzel bir gündü. Yakında tekrar yapalım dedi. Bu kadar utanç verici olmasına rağmen hayatımda ilk kez dalga geçilmedim ya da alay edilmedim. Bu durumlarda ailem bile bana gülerdi. Şimdi büyük bir piyango kazanmışım gibi hissediyorum ve bu kadar tatlı olması biraz gerçek dışı gibi geliyor. Yani nasıl bu kadar harika olabilir? Benimle nasıl ilgilenebilir? Belki de ilgilenmiyor ve sadece bugünü daha kötü hale getirmek istemedi. Muhtemelen öyle. Güncelleme birkaç dakika önce bana mesaj attı ve nasıl olduğumu sordu. Sonra da bir sonraki buluşmamızda doğaya, sessiz bir yere ya da bana rahat olan bir yere gidelim dedi ve ne zaman zamanım olduğunu sordu. Şu an gerçekten titriyorum. Bu hayatımda olan en harika şey, bu gerçekten mi oluyor? Onun benim kız arkadaşım olma şansı var ve bu gerçek dışı. Son güncelleme. İkinci buluşmamız ayarlandı ve eminim ki onu mahvetmeyeceğim. Bu kız gerçekten harika, gerçekten en iyisi. Asla pes etmeyin. Birisi sizi olduğunuz gibi kabul edecek ve sevecek.